Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hani bir ar arızalı üçlü prizimizi nasıl tamir edeceğiz onu onu göstereceğim. Arızalı dediğim şu arkadaşlar. Diyelim normalde çalışıyor aslında, bir sıkıntı yok. Hatta şöyle bir şey yapalım. Prize takalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu prize taktık. Şimdi şöyle test olarak bir şarj şarj aleti falan aldım. Şuraya sonu takınca arkadaşlar, genelde buraya taktığımız zaman şu gördüğünüz taraftan şu şu taraf iç taraftan ses geliyor. Cızırtı yapıyor. Tabi bu normal fiş olduğu için bir de bunu televizyon, bu televizyonun fişi bu arada arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Bismillah. Şu çatırdamayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu çatırdamayı halledeceğiz. Onun için bu şekilde gerekli ekipmanları hazırladım. Kontrol kalemi, karga burun, buna pense de diye diyoruz arkadaşlar biz diğer adıyla da. Bu şekilde bir sökelim. Evet. Normal bunu şeyden söktük. Yine geri takalım. Şimdi kameramızı aşağıya vereceğiz. Şu gördüğünüz iki tane burada var, iki tane de burada var arkadaşlar. Dört tane bir video açma yeri var. Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi başlıyoruz. Bu videoları çıkarıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Vidalarımızı söktük. Bir bu kaldı şöyle. Evet. Vida sıralaması da yaptım hatta. Bu ikisi buranın. Bu alt ikisi de buranın arkadaşlar. Şimdi bir açalım. Zamanında ben bunu bir tamir etmiştim arkadaşlar. O var sanırım. Bunu halledeceğiz. Bakalım. Olmazsa bir kablo eki yapabilirim bir daha buraya. Şimdi ilk önce şunları bir çıkaralım. Bunu buraya koyalım arkadaşlar. Bu vidaları çünkü bunun içine koyacağız. Bismillah. Bakalım neresi sıkılacak, yapılacak, edilecek. Ona göre bir masraf yaparız. Şöyle açalım. Aslında şöyle yapsak da olur. Şunu şöyle yapsak da olur arkadaşlar. Bu kalsa da olur. Az kolay iş açısından. Şimdi bakalım şimdi neresi yapılacak halde edilecek. Buranın hatta fotoğrafını alayım. Hatta şöyle bir kalemle işaret yapayım. Burası kahverengi, burası mavi oluyor arkadaşlar. Şu şekilde topraklama. Böyle işaretledik mi daha iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Evet. Buradaki iki vida, vidaya çıkardık. Son bu kaldı. Bunu da Bismillah hallettiğimiz zaman işimiz tamamlanıyor. Evet. Şöyle azıcık vidadan böyle pay bırakalım ki vidamız, yani topraklama vidamız düşmesin. Şurada arkadaşlar kilitleri var. Şöyle kilitlerini açarak tamam. Sanırım bu, bu taraflar bir sıkılacak arkadaşlar. Tek yapacağımız şeyler arkadaşlar, şu gördüğünüz yerleri sıkmak olacak. Şöyle gösterelim de. Şu şekil şöyle bir sıkalım. Böyle sıkarken bir yandan buradan şöyle tutup kenardan iyice tutturalım.
Böyle bu fiş yerlerini düzelttiğimiz zaman daha çok verim alacağız arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde böyle vidamızın ucunu geçirerek tamam. Burayı da hallettik. Sıra bunda. Bizim buna amacımız hani o az evvelki çıkardığı sesi bir daha yapmasın diye arkadaşlar. Sanırım buradaki böyle ya kablodan da olabilir. Şöyle buradan sıkalım. Evet. Şöyle dikkatlice takmamız arkadaşlar. Uygunluğuna. Uygunluğu gayet mükemmel oldu bu, bu tarafın. Şimdi sırada şu diğer taraf var. Bunu alalım. Bunu kenara koyalım. İkinci tarafta arkadaşlar sıra. Evet. Bunu hallettik. Sıra şu ikinci delikte. Yine aynı yerden geçirerek Durumumuza bakalım. Yine aynı şekilde ışığı açarak kamera odaklarsa oldu arkadaşlar ya, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir sıkalım da. Aslında hava açık da arkadaşlar. Bu kameranın flaşını açma sebebimiz bu, hani düzgün bağ, düzgün bağlanmış mı, hani yapılmış mı falan. Sonradan sıkıntıya girmeyelim arkadaşlar. Fiş taktığımızda amaç hani böyle cuk diye oturması arkadaşlar ve hiçbir sallanma yapmaması. Evet, şimdi bunu da çıkardığımız yerine geri takıyoruz. Bismillah diyerek iyice oturttuğu, oturttuğumuzdan emin olmamız lazım. Biraz dilim sürüşüyor olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi buradayken de biraz sıkacağım biraz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde. Evet, şöyle şu böyle başını taktıktan sonra ne oluyor? Dikkatli şöyle taksak. Ve herhangi bir fiş takmaya çalışalım. Şöyle. Bu benim atölyenin fişi bu arada. Bakalım. Tam yerinde oturuyor arkadaşlar. Bir de bu kenardaki tutacakları sayesinde daha iyi oluyor. Şöyle dikkatlice. Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Bir eksik sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. O zaman geri kapatabiliriz. Şöyle Bismillah diyerek kapatmamız lazım.
Şu demiri de bükmeyelim de arkadaşlar, sonradan topraklama gitti diye üzülmeyelim. Topraklama bundan sıktığımız yere şöyle bir bir daha sıkıyoruz. Peki öyle. Biraz daha içe doğru getirerek topraklamalı fiş taktığımızda da daha iyi bir elektrik akımı elde etmek için, yani elektrik elde etmek için bu, bu vesileyle de üçlü priz tamirine nasıl yapılır benim sayemde bu şekilde kolayca öğrenmiş oluyorsunuz. Bunun için bir beğeninizi, yorumunuzu alırım arkadaşlar. Bir abonenizi alırım, yani bir takibinizi alırım. Şimdi bakalım. Bir sıkıntı yok. Şimdi tamam, bu bu tamam, bunda bir şey yok. Bunun vidasını önce sık, biraz sıktığımız için bu burada yerinde duruyor. Şimdi sıkıntımız ne bakalım. Şimdi bunun kası şöyle bunu kesip buradan yeni bir kablo daha açacağız arkadaşlar. Yani bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kablolarımızı soyduk. Her üçü de aynı boyutta olacak şekilde. Ve fişin, kablonun fişi de burada. Böyle görüyorsunuz. Şimdi şunların uçlarını bir ayarlayalım arkadaşlar. Bir güzelce. Arkadaşlar ilk başta şu topraklamayı takacağım. Ondan sonra da farz ve nötrü tak bağlayacağım tabii ki. Şöyle hafif bir. Evet.
Evet. Evet, şimdi Allah hallettik. Şimdi sırada evet, şöyle ucunu ayarladık. Bunu da şöyle vidasına ekleyelim. Bunun vidası ayarlaması biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. Şuradan bir taksak gerisi kolay. Tamam. Arıza hallettik. Şimdi sırada nötrde. Bunun da ucunu aynı şekilde halledeceğiz.
Evet. Ve işimiz tamamdır. Şimdi buraya böyle yerine oturtarak meseleyi çözeceğim. Bakalım, işimiz tamamdır. Şöyle kenardan. Evet. Şöyle biraz uzun olan vidamızı buraya takıp meseleyi bitireceğiz. Tamamdır. Çıkıyor mu? Şimdi çıkmıyor. Şimdi bu kabloyu buraya kenara kenara sıkıştırıp görüntü bu şekilde arkadaşlar. Böyle, hatta şu şekilde bir kayda al tarafını çekelim. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntı olmadığına göre artık kapağımızı kapattık. Şimdi her bir dört tarafa nereden vidaları çıkardıysak yine aynı yerlerine takıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli tabii ki. Şimdi şöyle taksak.
Bakalım, inşallah bir sorun çıkarmayacağını umuyorum. Fazla da sıkmayalım arkadaşlar, yalama yapar sonra. Yalama dediğim hani vida böyle kendi etrafında döner durur yani, böyle sıksanız bile döner yani. Evet arkadaşlar, artık nihayetinde işimizi tamamladık. Bant, elektrik bandı sağ olsun tabii ki. Falçatamızı her şeyimize kapatabiliriz. Bir tekrardan elektrik prizine bir takalım. Şöyle atıyorum örneğin. Benim bir yaptığım gece lambası var bu şekilde. Onun bir fişini takıp bir de deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi gram ses yok. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. İyi sıkmışız arkadaşlar. Şöyle deliklere bakın. Detaylı de gösteriyorum ki video iyice konusu belli olsun, yani anlamı belli olsun. Ona göre bir izlenme alsın. Bu arada böyle ışığımız da yanıyor. Sorun yok yani arkadaşlar. Tamir ettik. Hatta bir söküğü sökelim. Şimdi buraya takalım. Burada da ses yok. Buraya takalım şimdi de. Burada ses yok. Evet, fişimizi söktük. Artık şöyle sökebiliriz. Fişimizi söktük yani. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.